Herkese selam dostlarım. Bugün You dördüncü sezon Part iki fragman incelemesi yapacağız. Sevgili Esma ile beraber oturduk ve bu fragmanın neleri var neleri yok, her sahnede neler geçmiş onları tek tek inceledik ve beraber görüşlerimizi ve düşüncelerimizi derledik, toparladık. En son sizinle beraber paylaşmaya karar verdik dostlarım. İlk sahneye bakarsanız yazarla Joel'un beraber yürüdüklerini görürsünüz. Çok değişik bir mekanda. Joel'umuz şaşırmış bir şekilde bakıyor böyle ortamına. Ama dikkatlice Joel'un ellerine de bakarsanız eldivenler görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi Joel sadece ve sadece ceset temizlemede eldiven kullanıyor. Yazar çok böyle bilmiş bir şekilde bakarken Joel'un yüzünde şaşkınlık ifadesi. Büyük ihtimalle yazar Joel'a bir ceset temizliyor ve Joel da bunu istemese bile kabullenmek zorunda çünkü yazarın elinde onun hayatını ifşa edecek bir ton şey. Bir diğer sahneye bakarsanız benim ruhsuz kız dediğim Joel'a bakıyor. Joel ise kafasını çeviriyor. Büyük ihtimalle bütün sezon boyunca bir çelişki halinde olacaklar yani. O büyük ihtimalle Joe'yu arzulayacak ve Joel'u isteyecek. Joel ise sırf o incinmesin diye sürekli ondan uzak duracak. Bir diğer sahneye bakarsanız Joel'un bir kutu açtığını görürsünüz. Büyük ihtimalle bu kutuda Joel'umuz bilinmeyen bir kutu almış ve orada o bilinmeyen kutuyu açıyor. Ya büyük ihtimalle şantaj yaptırılacak şey göndermiştir yazar ona ki yazarın zaten şantaj yapmak için elinde bir şey var. O halde Love'ın ona bir şey gönderdiğini düşünüyoruz. Ya da diğer ihtimal ise o Joel'un elindeki kutu başka birine ait, bir yerden almış veya bir yerden çalmış da olabilir. Bu şu anlık tam olarak belirsiz. Bir sahnede elinde kürek ile beklediğini görüyoruz ormanda. Büyük ihtimalle ormanda yazarın ona defnetmesini istediği ve yazarın onu kullanarak gömmek istediği bir tane ceset var. Büyük ihtimalle onu görüyor. Yüzünde çok büyük bir pişmanlık yok. Sadece yorgunluk var yani. Büyük ihtimalle o birini öldürmedi. Yazarın öldürdüğü herhangi bir cesedi. Ve bir diğer sahnede Joel'umuz bir şey yazarken yazar da kağıdın üstüne elini bırakıyor. Büyük ihtimalle Joel burada yazılı bir itirafla ben şunu öldürdüm, ben bunu yaptım, ben bunu yaptım diyor. Ki büyük ihtimalle de bunun da sebebi tamamen ve tamamen yazarın eline bir koz vermek. Yani yazar ondan yazılı bir beyan istiyordur ki büyük ihtimalle Joel'a karşılığında yazarın bizim ruhsuz kız dediğimiz kızdan vazgeçebilmesi için büyük ihtimalle. Bir diğer sahnede ise elleri kolları bağlı birini görüyoruz sandalyede. Büyük ihtimalle bu elleri kolları bağlı kişi bizim geçen sezondan var olan sapık arkadaşımız. Çünkü büyük ihtimalle yazar onu tekrardan yakalamış ve yazar onu bağlamıştır. Joel ise buna şaşkınlıkla bakıyordur ve yazar ona sen bunu öldür bizim kankalığımız pekişsin diyordur büyük ihtimalle. Yani bir nevi aslanın önüne atılan bir ceylan misali. Öldür ve kan bizi kutsasın misali. Bir diğer sahnede ise yazar dostumuz ile ruhsuz kadının öpüştüklerini, koklaştıklarını ve beş dakika sonra fanfinifon'a girişeceklerini görüyoruz. Büyük ihtimalle bunun da asıl sebebi büyük ihtimalle yazar orada Joel'un ben bu kızla artık ilgilenmiyorum demesini onaylamak için bununla birlikte oluyor. Çünkü sonuçta eğer Joel onunla birlikte olsaydı ve onunla bir ilişkisi olsaydı bu kız Yazarla birlikte olmak istemiyor. Yazar da bunu teyit etmek için bu kız hala bekar mı, hala kimseyle görüşüyor mu, hala aklı Joel'da mı diye test etmek için büyük ihtimalle onunla bir gecelik işi pişiriyor. Bir diğer sahnede de kırbaçlı bir tane abla görüyoruz. Tamamen kimseye benzetmedim. Büyük ihtimalle yeni bir karakter ama kırbaçlı ablanın en güzel yanı da fantazi içinde olduğu kesin. Büyük ihtimalle bu fantazi de ya yazara karşı ihtimal, çünkü fantaziyi çok seven, ya da bizim fantazici diye tabir ettiğimiz sarışın bombanın sevgilisine karşı. Bilmiyorum yani, fantazi fantazidir. Şimdi geldik Zurna'nın zırt dediği yere. Burada iki tane teori vardır normalde bizim kafamızda Esma ile beraber ürettiğimiz. Birincisi Love'ın hayal olduğu. Çünkü biliyorsunuz ki Love genelde böyle çok da Joel'un sevdiği bir kişi değildi. Ama artıyeten Joel da kafasında çok fazla kuruyordu yani bazı şeyleri. Bazen hayaller görüyordu. Babasını görüyordu, annesini görüyordu. Pek çok öldürdüğü eski sevgilisini vesaire görüyordu. Ama burada Love'ın gerçek olduğunun iki kanıtı. Birincisi burada o kadar da rahat bir pozisyonda oturmuş ve umursamaz durumda gibi duruyor böyle, sanki Joel'u beklermiş gibi. İkinci unsur ise kitabın kapağına çok dikkatlice eğer bakarsanız orada bu kitabın aslında yazara ait olduğunu ve Love'ın yazarın kitabını okuduğunu görüyoruz. Bundan mütevellit yola çıkarsak kitap yeni de olduğu için bu Love gerçek. Bu bir. İkincisi burada yazar detayını vererekten bize filmin senaristleri büyük ihtimalle onun yazar ile çalıştığını ve bu yazardan yola çıkaraktan Joel'la beraber ya da Joel'un karşısında duracağını, ki büyük ihtimalle o kadar bilgiyi yazarın tek alabileceği yer veya tek bulabileceği yer tabii ki de Love olduğu için bütün bilgileri de Love'dan almıştır. Hatırlarsanız birinci kısımda yazarın Joel'un üzerine ve yanına attığı böyle tahtada bir sürü bilgiler vardı ya, onu da büyük ihtimalle Love vermiştir. Şu anda Love da ondan Joel'u istiyordur. Büyük ihtimalle intikam almak için Joel'u istiyordur ama Love bu sezon ne yapacak tamamen bilinmez. Çünkü manyak. Evet dostlarım, incelememiz tamamen bu kadardı. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Eğer bugünkü bu incelemede herhangi bulduğunuz bir eksiklikler ya veya fragmanda herhangi gözünüze çarpan bir şey varsa lütfen altta yazmayı ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.